Evet at.
Tamam.
At sen.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Verdim Setomet bütün SP kırma yok.
Tamam kanka.
SP'leri de at.
Al. Nerede bu, sen misin bu?
Evet at.
Tamam.
At sen.
Eren bütün şey.
Anladım kanka, bak şu an 20 SPM veriyor. Verecek 3 2. Bir de son anda şey yapıyormuş. Tamamdır kanka, Allah'a emanet, sağ olun, tamam mı? Bak ben bir daha da ortak 80 olmayacağım bir daha. Bir daha kimseyle ortak, eğer ortak olacaksam da kendi CL'm alırım kanka, tamam mı? Bu da bundan sonra yani tövbe ettim kanka, haberiniz olsun, tamam mı? Evet arkadaşlar, videoda gördüğünüz gibi az kalsın 20 SP falan dolandırılıyordum. Videoda görmüş olduğunuz gibi şimdi olayları size hepsini anlatacağım. Olay neyden kaynaklanıyor hemen anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bu arkadaş benim komşumun akrabasıydı arkadaşlar. Ben de güvendim. İşte kanka, dedik kanka gel işte, bizde 30 SP var. Sen de eklersen 50 SP olur yani, birleştiririz falan filan dedi. Ben de tamam kanka dedim işte, gel birleştirelim, sıkıntı değil falan filan dedim.
Tamam, ben de birleştirdim arkadaşlar. İşte birleştirdik. Benim içime bir şüphe falan düştü. Claim onun üzerinde iş çünkü. Ya dedim şimdi ya Real'den arkadaş mı desem ya. Onlar da başka bir yerde oturuyor. Yani ben İstanbul'da oturuyorum. Onlar da farklı bir yerde oturuyor. Her neyse. İşte içime bir şüphe düştü arkadaşlar. 5-6 saat sonra dedim kanka işte SP'lerimi alabilir miyim? Hatta 5-6 saat değil de 1-2 saat sonra dedim kanka ya ben ne bileyim içime bir şüphe düştü, ya alabilir miyim SP'leri? Beni arkadaşlar bir 5 saat falan oyaladı. 5-6 saat falan oyaladı. Sonra işte akşam oldu 12, yani hatta video gördüğünüz gibi saat orada yazıyor zaten, 12 falan olmuştu. 12'de de işte ben ona telefon falan çağır ettim. Kanka işte verecek misin SP'lerimi? Beni oyalamaya çalıştı falan filan. İşte arkadaşlar ben de bunun kuzenini aradım. Sonra işte SP'lerimi geri verdi. Yani olay bundan ibaret arkadaşlar. Olay yani kesinlikle ama kesinlikle yemin ediyorum kurgu değil. Yani ben size bırakıyorum, adam dolandırıcı mı dolandırıcı değil mi? Yani işte sonradan şaka dedi zaten, hiçbir fikrim yok. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu olayla düşünceleriniz falan. Burada like atmayı unutmayın. 400 abone doğru gidiyoruz. Neyse arkadaşlar, olay bundan ibaret. Bay bay. <clears throat> Bakalım bizi kesecek mi arkadaş? Hemen gidelim. Büyük ihtimal kesecek ama. Biliyordum, evet. Evet abi, Zücettin abi bir diyasete düşüyor. Çok güzelsin kanka. Ne? Ha, evet. Zücettin abi kanka yazık kafana, tamam mı? Yani bir diyasete düşüyorsun kanka, ne diyeyim ya bak. Zücettin bir diyasete düşüyor. Vallahi kanka ne diyeyim sana ya. Arkadaşlar olay ne biliyor musun bak, keseceği için ben de biliyordum yani. Keseceğini ben biliyordum. Ya dedim kanka gel açık alana atalım dedim. İşte gel birlikte açık alana atalım falan filan dedim arkadaşa. Sonra Zücvettin abi ne yaptı beni? Geldi C ile içi kesti, tabi tamir edilemez setle ya. Biraz tamir edilemez setliydi. Sıkıntı değil kanka. Neyse senin olsun kanka, güle güle harca. O diyese dedi götüne sokarsın, hadi eyvallah, bay bay.
Zengin oldum. Sonunda.
Hakkını helal edin. Çok selam ederim. Sağ ol, var ol. Siz buraya kadar geldin. Çok memnun kaldım. Hadi eyvallah.